Merhaba arkadaşlar, Kenan Oyun'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün bir duyuru yapacağım. 25 abone olursa hile vereceğim Counter'da. Ne hilesi? Diyelim ki bu sensin. Buradaki hepsi oyuncu. Tamam mı? Sen buradan bir sıkıyorsun. Adamlar neredeyse hepsine tek tek HS giriyor. CC Hak'tan daha değil. Yani buradan sen busun ya. Bunları da koy. Bunları da hepsini koy. Buradakileri de koy üstelik. Al bunları buraya koy, tamam mı? Buradan bir sık şak. 26 kişi mi? 26 kişi de HS girer. 25 aboneye bunu yapacağım. 65 aboneye de Wolf Team hack vereceğim. Hack nasıl? Basit arama, kendi adamını öldürme, uçma, ondan sonra yüksek zıplama, ondan sonra başka, yani başka işte istediğin silah alma işte. Yani A, A, Y, A, H, H yasaklı işte kullandığınız gibi bir şey gelmeyecek yani. Error. İşte ondan sonra hani şu gözlüklü adam var ya, şu piç gözlüklü adam. O gelmeyecek. Dedim öyle olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.